Hı.
Evet.
Bu kart karıya da kısmet çıkıyorsa vay benim halime.
İnsanlar hakikaten de gelinlik, damatlık giydikleri zaman çehreleri, yüzleri bile birdenbire değişiyor.
Soldu gençliğim, soldu. Ah Muhsin ah.
Mesela abla ne hissediyorsun şimdi sen? Ama mikrofona konuş.
Ne bakıyorsun kız?
Hiç.
He?
Bir çocuk bakıcılığı yapmadığımız kalmıştı.
Biraz açık konuş, kendini ifade et.
Çok iyi oldu, mutluyum.
Bak, bak şimdi bize müracaat ettiğiniz zamana bak arkadaşlar.
Yok öyle on dönüm bostan, yan gel yat Osman. Kalk şu sofrayı topla. Kalk.
O sivil hayattaki ve şu anda bu şekildesiniz. Gördünüz mü şeyi?
Ay.
Dikkat etsene kız. Dikkat et. Mıymıntı.
Nasıl sen Zeynel abi sen nasıl hissediyorsun?
Hmm.
Abi on sekiz seneden beri eşimin istediği.
Ne yapıp edip seni bulacağım Elif'im. Yaşadığını biliyorum. Hissediyorum kızım. Sabret. Babam bulacak seni. Hayırlı işler.
Buyurun. Ne istemiştiniz?
Kızım, kızım kayıp. Onu buralarda gördünüz mü?
Yok, görmedim. Üzüldüm. Küçükmüş de. Allah kavuştursun.
Amin. Bulana yüklü miktarda ödül vereceğim. Bu ilan da sizde kalsın. Eğer dükkanınızın bir yerine asarsanız çok sevinirim.
Asarım tabii. Merak etmeyin. Allah sabır versin.
Teşekkür ederim.
Ay.
O ses ne kız? Mutfağı başıma mı yıkacaksın benim?
Şey ben
Nereden geldi o ses?
elimden kaydı da.
Hmm, iyi, iyi. Ben de bir şey kırdın zannettim. Hadi oyalanma. Daha bulaşıkları bitirince mutfağı gıcır gıcır yapacaksın. Kız ne bakıyorsun suratıma öyle? Mutfağı temizledikten sonra sobayı da yakacaksın.
Soba mı?
He, soba. Beğenemedin mi? Saraylarda büyümüş sanki hasbam. Bana bak, kimsin ki sen? Yani kimin kızısın? Padişahın sağ kolu musun, sadrazamın sol kolu musun? Başımı sokacak bir yer buldum diye şükredeceğine sobayı yakmaya üşeniyor.